Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere çok ekonomik, çok pratik, bir o kadar da besleyici bir somonlu makarna tarifi vermek istiyorum. İhtiyacımız olan malzemeler 150 gram kadar donmuş veyahut da taze somon balığı, birazcık biberiye, bir tane kesme şeker, bir limon kabuğu rendesi, 100 gram krema, bunun hepsini kullanmayacağım. Yarım paket spagetti makarna ama şu yassı olanları ben daha çok seviyorum. Hangi makarnayı isterseniz kullanabilirsiniz. Tuz, karabiber kullanacağız. Birazcık da zeytinyağımız var. İki tane sürpriz malzememiz var. Sürpriz demeyeyim de hani belki değişik gelebilir. Susam yağı 2-3 damla kullanacağız bundan ve soya sosu. Bunlar yoksa yapmaktan vazgeçmeyin. Ekstra lezzetler istemezseniz kullanmayabilirsiniz bile. Şimdi ilk işim makarnayı haşlamak olacak. Makarnayı suyu ben kaynatmıştım. Kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Paketinin üzerinde ne kadar dakika diye yazıyorsa lütfen o kadar dakikadan bir dakika az pişirin makarnayı. Çünkü biz sosun içerisinde de makarnayı pişirmeye devam edeceğiz. Ben kırmıyorum. O yüzden de büyük bir tencere seçiyorum. Şöyle diplerini her yeri iyice ıslanana kadar makarnanın içine bastırarak karıştırıyorum ki yapışıp böyle bir kitle oluşturmasınlar. Tamam. Bu şimdi yüksek ateşte 7 dakika pişecek. Benim makarnamın paketinde 9 dakika yazıyordu. Ben bir 7 dakikada tekrar bakacağım. Makarna pişe dursun. Çok azıcık zeytinyağı koydum tavaya. Isındığı zaman somon balığını orada ızgara edeceğim. O bir yandan pişerken ben şu biberiyeleri ayıklayayım. Birazcık da doğrayayım. 2 dakika bir yüzünü, 2 dakika diğer yüzünü pişireceğim. Balığı alıyorum. Tavanın altını kıstım. İki tarafı da balığın güzelce pişti. Ve o tavanın içerisinde pişirme yapmaya devam ediyorum. Şimdi sıra geldi. Birazcık fazla ısınmış ama. Tamam tamam, kızma. Şeker, biraz tuz, limon kabuğu rendesi, efendime söyleyeyim, Şöyle 1-2 damlacık. Tamam. 1-2 damlacık susam yağı ve şöyle bir çorba kaşığı kadar soya sosunu ekledim. Bakayım başka eklemediğim bir şey kaldı mı? Karabiberi. Şimdi bunu şöyle makarnanın altını kapattım. Yarım paket makarna yapmıştım. Niye yarım paket diye soracaksınız tabii ki. Hani bu iki kişiye yetecek kadar olsun diye böyle yaptım. Siz isterseniz ölçüyü 2'ye de bölebilirsiniz. 2 ile 3 ile de çarpabilirsiniz. Güzel oldu. <laughs> Nutkum tutuldu. Makarnayı gördüğünüz gibi olduğu gibi buradan alıyorum ve tencerenin içine atıyorum. Bu sosla beraber hafif kendi suyuyla da beraber şöyle bir taşım kaynatacağım. Makarnanın suyundan da 1-2 kaşık ekliyorum. Pişirmenin sonuna gelmek üzereyim. Biberiyeleri de ekledim. Şimdi somonu şöyle ekliyorum ve maşa yardımıyla ufak parçalara bölüyorum. Somonu da şöyle maşayla ufak parçalara böldüm. Ezdim hafifçe. Uf, çok güzel oldu. Çok da güzel koktu. Bu makarna 2 kişi, az yiyen 3 kişiye yeter. Biz burada fena değiliz. Bize yeter. Evet. Altını kapatıyorum ocağın. Yarım dakikacık dinlensin, şu dumanı bitsin. Ben de servise hazırlanayım. Bu makarnayı hemen tüketmenizi öneririm. Eğer kalır da buzdolabında biraz bekletirseniz falan birbirine yapışmış gibi görünecektir ama ısıttığınız zaman tekrar bu forma geri gelecektir. Taze taze tabii ki tadı başka oluyor. Siz kendi sevdiğiniz başka baharatlardan da ekleyebilirsiniz içine. Birazcık taze biberiye daha ekliyorum üzerine. Eğer yağ ile bir probleminiz yoksa çok azıcık da zeytinyağı gezdirin. İşte bu kadar. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.